içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namus Bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyet'ine kastedecek düşmanlar bütün dünyaya Ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müsavitlerini siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr, uzuv, zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilirler. Ey Türk istikbadinin evladı! İşte bu avval ve şerayet içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum kudret